Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Noktalama işaretlerini daha da iyi pekiştirmek adına size vermiş olduğum test ödevinin cevaplarının olduğu videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi videomuza başlayalım çözümlerimizle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna ünlem işareti konur diyor. Bakıyorum. Ünlem işareti neydi? Sevinç, korku, heyecan, şaşırma, telaş gibi ifadelerin yer aldığı cümlelerin sonuna konan noktalama işaretimize biz ünlem işareti diyorduk. Öğrencilerim bu yıl 8. sınıfta okuyor. Bakıyorum herhangi bir ünleme dayalı bir ifade görmediğim için sonuna nokta koyuyorum. Hatta şöyle noktamı koyayım, kalemimi işaretleyeyim. Hey gidi gençliğim hey. Dikkatimi çeken bir şey var. Bunu bir burada bırakalım. Çocuklarım için didindim durdu. Bir düz cümle. Nokta koyuyorum. Ankaralıları herkes sever. Yine düz bir cümle, nokta koyuyorum. Hey gidi gençliğim hey ifadesi de içerisinde zaten ünlem ifadeleri var. Biz ne demiştik? İki türlü yazım şekli vardı. Ya ünlem bildiren ifadelerden da işte hangi cümle içerisinde geliyorsa o cümleden sonra birini getirip cümlenin sonuna ünlem getirirdik. Ya da buraya ünlem getirip işte sonuna nokta getirirdik gibi iki türlü kullanımımız mevcuttu. Buradaki Bursa'da da sonuna ünlem işareti getirebiliyorum. O yüzden cevabım bir de Bursa olacak. 2. Aşağıdakilerden hangisi ünlem işaretinin görevlerinden değildir? Ünlem işareti diyor arkadaşlar. Alay anlamı içeren sözcükten sonra Denizli'ye baktığımda. Evet, alay, kinaye, iğneleme amaçlı ya da bir şeyin tersini ifade etme amaçlı parantez içerisinde, nihayet içerisinde ünlem kullanıyorduk. Doğru. Uyarı sözcüklerinden sonra konur. Doğru, mesela dikkat gibi. Duygu anlatan cümlelerden sonra konur. Eksiltili cümlelerin sonuna konur. Şimdi baktığımız zaman birincisinde işte eksiltili cümlelerin sonuna konur diyor. Bursa'da duygu anlatan cümlelerden sonra konur. Duygudan kastı şudur, işte ah, vah, tüh gibi ifadelerdir bunlar. Dolayısıyla burada ünlem işaretini Bursa'da kullanma normalken Adana'ya baktığımda eksiltili cümleler dediğinde, yani tamamlanmamış cümleler diyor. Biz tamamlanmamış cümlelerin ya da eksiltili bazı bölümlerin alınmadığı cümlelerde ne yapıyorduk? 3 nokta kullanıyorduk. O yüzden ikinci sorunun cevabı Adana olmalı. Üçüncü soruma bakıyorum. Numaralanmış yerlerden hangisine ünlem işareti getirilmelidir? Beni üzme artık, yorulmadın mı beni hırpalamaktan, iyi huylu olmak bu kadar mı zor senin için ifadelerine baktığımda direkt olarak karşıma zaten beni üzme artık diye böyle bir yakınma, bir sitem ki bu bir sitemdir. Burada bunu bir duygu yoluyla ifade ediyor. Dolayısıyla buraya ünlem işareti, yani 1'e direkt olarak ünlem işareti getirmem gerektiğini çok net görüyorum.
Dördüncü sorudayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nokta yanlış kullanılmıştır? Hatırlayalım noktayı. Nerelerde koyuyorduk? Hiç oraya bakmadan. Cümlelerimin sonuna koyuyordum. Saatlerimin arasına koyuyordum. Tarihlerimin arasına koyuyordum. Daha sonra işte çarpma işlemi olarak kullanıyordum. Bunlar benim işte sıra sayı bildirmek için kullanıyordum. Kısaltmaların arasına kullanıyordum. Bunlar benim nokta kullanım alanlarımın içerisinde yer alıyordu. Adana'da bakıyorum. Evet, cümlenin sonuna koymuş. O çok ayrı. Kalemimi tekrar tıklayayım. Kısaltmaların sonuna da kullanılır demiştik. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda hatırlayın. Sadece Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kelimelerini kısaltırken ben nokta kullanabiliyordum. Diğer işte mesela Türk Hava Yolları dediğimiz THY. Şu T olmadı. Şöyle tekrar yazayım. THY ifadesi mesela. Türk Hava Yolları derken evet bu da büyük harflerle yapılıyor ama arasına nokta kullanmıyorum. Sadece bu iki kelime ve sözcük öbeğine dayalı bir kuraldı. Dolayısıyla burada bu kurala uymuş. Problem yok Adana'da. Bursa'ya baktığımda kısaltmaların sonuna kullanılır demiştik. İşte profesör, doktor kısaltması yapılırken kullanılmış, doğrudur. İlçemizdeki uçurtma şenliği pazar günü 9'da başlayacak derken saatlerin arasında zaten nokta kullanacağımı biliyorum. 15 Temmuz 2012 tarihinde Şanlıurfa'ya gezi düzenledik derken bizler evet tarihlerin arasında nokta kullanıyoruz fakat eğer ay ismini bizler sayı yerine harflerle yazarsak, kelimelerle ifade edersek o zaman araya nokta kullanmayacağımızı söylemiştik. Dolayısıyla buradaki noktanın kullanımı gereksiz olmuş, hatta yanlış olmuş. Dolayısıyla cevabım Denizli olmalı. Beşinci sorudayım. Numaralanmış cümlelerde yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilemez ifadesi yer alıyor? Bakıyorum. Orman insanlara her şeyini verdi. Neyi vermiş? Hemen ona bakacağım. Açıklama yapıyor, örneklendirme yapıyor. Hem açıklama hem örneklendirme amaçlı kullanılan bir ifade olan iki noktaya getirmem gerekir ki burada örneklendirme yapmış. İki de dünya başkentlerini bilmek kültürlü olmak için yeterli midir diye şöyle kısa çizgimizi koyalım. Olmak için yeterli midir derken soru sorduğundan dolayı soru işareti getiriyor. Dünyada sevgiyi egemen kılmak için savaşa hayır demek. Evet, devam. Devamı ne olacak? Onunla ilgili herhangi bir şey söylememiş. Demek ki devamı gelecek. Yaşasın hafta sonu ailece tatile çıkıyoruz dediğinde bakın sonuna noktayı zaten koymuş. Bu bir ünlem cümlesi, o yüzden artık ünlemimi bu kelimeden sonra getirebilirim. Bakıyorum ünlem kullandım, iki nokta kullandım, üç nokta kullandım. Fakat noktalı virgüle dair herhangi bir cümle olmadığı için cevabım Bursa olmalı.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ünlem işaretinin kullanılması gereklidir? Bakıyorum, of bıktım bu sıcaklardan derken bir sitemim mevcut. Dolayısıyla burada kullanmak gayet doğru bir kullanım olmuş. Sıkıntı yok burada. Ay koluma bir şey oldu derken yine bir ünlem kelimesi olduğundan dolayı, ünlem ifadesi olduğundan dolayı kullanılmış. Eyvah cüzdanımı evde unutmuşum derken yine kullanılması doğrudur. Evvel zaman içinde bir prens varmış derken normal bir cümledir. Düz bir cümle, herhangi bir korku, heyecan, şaşırma gibi ifadeler içermiyor ya da öyle bir anlamı da yok. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olmalı. Yedinci sorudayım. Yüzdelik dilim içerisindeki cümlelerin hangisinde yay araçla belirtilen yere ünlem işareti getirilmeli? Bakalım. Hemen şuradan başlayalım. En sevdiğim renklerden birisi. Öğrencilerim bana sürpriz yaptılar. Peki. Yani ne olmuş? Düz bir cümle işte. Nokta getirdim. Ünlem getiremem. %30'da devam edelim. Yıllarca bizim için çalıştı durdu. Yine düz bir cümle. Bu büyük arabaya ikimiz nasıl sığacağız derken soru işareti koyuyorum çünkü bir soru sormuş. Hey, beni hatırladın mı derken zaten söylemimde bile bir ünlem ifadesi yer alıyor. Dolayısıyla %20'lik dilime benim ünlem işaretimi getirmem gerekiyor. 8. soru, aşağıdaki ünlemle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Biz neler söyleyebiliriz ünlemle ilgili? Hiç oraya bakmayalım. Kendimiz bir kafamızda hatırlayalım. Birincisi zaten şaşma, korku, heyecan, sevinç gibi ifadelerin olduğu cümlelerin sonuna getirilir. Alay etmek, iğnelemek, küçümsemek gibi anlamlı kelimelerden sonra parantez içerisinde ünlem getiririz. Bunu da biliyoruz. Ya da işte yine şaşırma anlamı falan da katabiliyor diyebiliyorum. Dolayısıyla parantez içerisinde yazılanlarda alay, küçümseme, iğneleme gibi ya da tam tersini ifade etmek gibi anlamlar katabiliyor benim için. Bakıyorum, evet duygu bildiren ifadelerden sonra koyarız demiştik. Güzel. Parantez içinde kullanıldığında alay anlamı katar demiştik. Hey buraya bak cümlesinde ünlem doğru kullanılmış. Doğru, sesleniyor. Dolayısıyla kullanılmış. Sınıf sonuncusu olmuş, çok akıllı maşallah cümlesinde ünlem şaşırma anlamı katmıştır. Hayır, burada onu bir işte tebrik ediyor, takdir ediyor. Hani dolayısıyla maşallah ifadesi bir şaşırma anlamı katmıyor. Hani o amaçla kullanılıyor evet ama burada parantez içerisindeki ünlemin amacı şaşırma anlamı katmak değildir. Tam tersini ifade etmek gibi düşünebilirsiniz. Alay etmek amaçlı. Dolayısıyla burada şaşırmak değildir. Evet, şaşırma anlamıyla da kullanılır ama buradaki kullanımı o değil. Dolayısıyla cevabım Denizli.
Dokuzuncu sorudayım. Bu kutuların içinde verilen bilgiler sırasıyla aşağıdaki hangi noktalama işaretiyle eşleşmektedir? Bakalım. Sıralı cümleleri ayırır. Ne ayırır? Hemen söylüyorsunuz, duyuyorum. Virgül. Dolayısıyla ilki virgül olmayanları eliyoruz. Virgül ne yapıyordu? Sıralı cümleleri ayırıyordu. İşte sıralı kelimeleri ayırıyordu. Bunlar benim virgülümün en temel özellikleriydi. Kalemimi yine kaybettim. Şöyle çizeyim nerede? O yüzden Bursa'yı eledim. Başında virgül olmasını istiyorum ilk kelimem için, cümlem için. İki, emin olunmayan bilgiler verilirken ayraç içinde kullanılır. Mesela siz benim adımı yazarken parantez içerisinde işte doğum tarihimi falan yazmak istediğiniz zaman emin değilseniz ne yapıyordunuz? Ya da hiç bilmiyorsanız oraya parantez içerisinde ne koyuyordunuz? Yay ayraç içerisinde soru işareti koyuyordunuz. Yine kalemimi kaybettim. Burada. Dolayısıyla burada şu şekilde bir soru işaretine ihtiyacım var. Bakıyorum, evet, ikisi de aynı. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna gelirim. Alaylı anlamlı cümleler benim sayemde anlaşılır. Az önce alay anlamını katanı söylemişken orada sonuncu olmuş maşallah diyordum ya. Dolayısıyla hani alay anlamı bir tebrik ediyor orada. Buraya benim tam tersini ifade ettiğim için parantez içinde ünlem getirmem ve ne getirmem gerekiyor burada da? 3 noktayı getirmem gerekiyor. Hatta 3 noktayı biz şöyle gösterelim. 3 nokta diğerleriyle karışmasın diye 3 nokta geliyor. Bakıyorum. Dördüncüsü ünlem, üçüncüsü 3 nokta olan Adana doğru cevabım oluyor. 10. soruda boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diyor. Size ünlem işaretini öğretirken iki farklı yöntemden bahsetmiştim. Kullanım şekliyle ilgili, yazım şekliyle ilgili. Birincisi, ünlem bildiren kelimeden sonra virgül getirebilirdik. Cümlenin sonuna ünlem getirebilirdik. Ama farkı nasıl öğrenecektik? Eğer ki ünlem bildiren kelimeden sonra gelen cümle büyük harfle başlıyorsa kesinlikle bu cümleden önce ünlem kullanılmış demektir demiştik. Ünlem bildiren kelimeden sonra işaretini getiriyorsam artık cümlemi de normal bir cümle gibi noktayla bitirmem gerekir demiştik ve bu öğrendiğimiz ifadeden dolayı da cevabımız Ceyhan olmalıdır arkadaşlar. 11. ve son sorumdayım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi noktalama bakımından yanlıştır? Hemen bakalım. Hey, buraya gelin diye bir seslenme yapmış. Bakın az önce söylediğimin aynısı. Ünlem bildiren kelimeden sonra virgül kullanılmış. Dolayısıyla sonuna ünlem getirilecek. Buraya ünlem getirseydim buraya ifadesine ne yapmam lazımdı? Büyük harfle başlatmam lazımdı. Bu doğru bir kullanım. Avukat Metin'e bir davetiye göndermiş. Şimdi orada virgül olmadığını düşünün. Avukat Metin'e bir davetiye göndermiş. Birisi avukat Metin'e mi bir şeyler yollamış ya da avukat olan birisi Metin'e mi bir davetiye yollamış? Buradaki anlam karışıklığını önlemek için bakın virgül kullanmış. Bu da doğru bir cevap.
Öyle çalışkan ki bu sınavdan da zayıf almış. Bakıyorum ne yaptım? Sınavdan zayıf alıyorsa çalışkan değil. Ben burada bir alay ediyorum, küçümsüyorum. Tersini anlamanızı rica ediyorum. O yüzden parantez içerisinde ünlem kullanmam doğrudur. Buraya nasıl gelecek bilmiyorum. İfadesine baktığımız zaman arkadaşlar burada da herhangi bir ünlem ifadesine sahip bir şey olmadığından dolayı ünlem işareti getiremiyorum ve cevabım dolayısıyla Denizli olmuş oluyor. Böylelikle ödev videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki ödev videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.